Ki en küçük, pardon ben sana en büyük hayalini sormak gibi bir hata yapayım mı, ister misin? En büyük hayalin nedir diye. Çünkü biri sana bunu sormuş, bir meslektaşım ve bildiğim felç olmuş. Şuradan başlıyoruz. Şükran'a sormuşlar. En büyük hayalin nedir? Hasan abi Allah aşkına dinle. Tanrı çok büyük. Büyük şeyler istemek lazım. Hayallerim arasında Şener Şen'le oynamak, Hülya Darcan'la aynı sette nefes almak, konservatuvar bahçelerinde bahsedilen oyunculardan olmak, annem kadar iyi bir anne olmak, babaannem kadar muhteşem, eğlenceli ve çok iyi bir kaynana olmak ve yakın bir zamanda kaybettiğim babaannem ve dedemin hayallerini sahneleştirip oynamak, Ryan Gosling'le oynamak, Al Pacino ile çay içip sohbet etmek, Sezen Aksu'ya kaç şekerli çay içiyorsunuz diye sormak, Uğur Yücel, Erkan Can, Haluk Bilginer, Sumru Yavrucuk, Türkan Şoray, Hülya Darcan, Hale Akın'la ve daha birçok insanla set paylaşıp onlara Yeşilçam'ı, Yılmaz Güney'i sormak, tiyatroyu sormak, ha bir de Hababam sınıfında oynamak ve o dönemde yaşamak isterdim. Müjdat Hoca gibi bedava öğrenciler okutmak, daha bir sürü hayal tabii ya anneciğim hangisine yetişeceğiz sen? Bunu bir dilek şeklinde, seri şekilde yollasan yani gelmesi zaman alır değil mi Hasan abi?
Hacı abi şimdi kız haklı. Bak şimdi haklı. Soru neydi?
En büyük hayalin nedir?
En büyük hayaliniz nedir? Şimdi şu, bak soru şöyle sorulmalı. En büyük hayaliniz nedir? Kısaca anlatır mısınız?
Ha bravo ya.
Şimdi öyle dese o da kısaca anlatacak.
İşte gazetecilik teknikleri bunu.
Ama en büyük hayaliniz nedir deyince hayallerini anlatmış. Ne güzel.
İnşallah hepsi olur ya.
İnşallah hepsi olur. Hatta İnşallah.
İnşallah hepsi olur.
Daha fazlası.
İnşallah hepsi olur. Şimdi abi totemciymişsin. Hasan abi sen. Toteme inanır mısın? Mesela bir yerin bir şeyin uğruna inandın mı ondan bir vazgeçmeme durumu varmış. Kara kedi, merdiven altı inançları falan da var mı abi?
Abi bunlara totem demeyelim de batıl itikat olarak hani.
Batıl itikat. Peki bu ekmek teknesi ATV'de başladı ama Halil İbrahim sofrası TRT'deydi mesela. Totem gitmedi. Hah.
Bunlara şey yaparım. Bu süper takıntım vardır böyle şeylere.
Batıl <laughs> bulmam bunları. Var mıdır hakikaten?
Oo, ben merdiven altı bilmem ne falan filan bunlar olduğu gibi. Mesela şöyle saçma sapan takıntılarım vardır. Nefesimi efendime söyleyeyim tutacağım. Buradan bir tane mesela şu marka araba geçecek. O zaman geçerse benim işlerim o günü güzel gider. Nefesimi tutarım.
Ama nefes içinde mi hep?
Öyle tutuyor. Tuttum.
Abi kurma Aston Martin geçse kafandan yani yok ki 22 tane var.
Hadi. Yok gene de kendime karşı insaflıyım. Biraz geçecek bir şey düşünüyorum ama geçmeyi veriyor.
Hacı Murat falan yani öyle şeyler.
Sonra mesela karşımdaki adam, bu adam ne yapıyor acaba diyor. Kulaklar kızarmaya başlıyor. Suratı böyle oluyor.
Morardı. Adam ölüyor.
Ha, böyle takıntılar vardır ya da işte şu kadar sayı, şuraya kadar vardır insanlarda, o sizlerde de olabilir. Yani şuna kadar sayacağım, ha, şuradan bilmem ne geçecek gibi.
Ben tavla da yapıyorum onu. Zar atarken bir tek.
Tavlada iyi misin ya, ona geleceğiz.
Ha. Yani insan belli yaşa gelse de adam olamıyor yani, onu demeye çalışıyorum yani.
Estağfurullah. O küçük takıntılar da senin zaten şeyin, renklerin yani.
Ama olsun abi, adam olmak da başka bir şey ya, hani böyle değil mi? Daha böyle bir, ya bir otur kardeşim bir şey yani.
Bir ağır ol.
Ağır ol böyle bir, ne bileyim abi yani.
Molla desinler.
Abi şey kardeşim yani şey yapsana yani.
<laughs> Senden bir sıksak bir şey dayı çıkacak ama ya. <laughs> Böyle keyifli bir Ezel'deki dayı çıkardı mı yani böyle? Yeğen adam olmak mesele diye.
Yok be kardeş.
Vay be. <laughs> Abi şu şeye gelelim ya. Yakında bir dizide göreceğiz galiba ya da bir film mi o? Uzun metraj bir şey mi?
Abi bir dizi var ama bundan bahsedemem.
Çok güzel.
Anladın?
Tamam.
Yani ha, tamam ben sana söyleyeyim.
Sen bana söylersin. Sonra ben gazetede yazarım onu.
Bu <laughs> yok.
<laughs>
Ama bir tane film var. Onu bitirmek üzereyim, yazdım.
Ondan bahset bari.
Ondan bahsedeyim. Onu da çekemiyorum. Çünkü abi şundan dolayı çekemiyorum.
Çekmeyeceğin filmden bahsetme o zaman. Geçelim sıradaki soru.
Yok be kardeşim, çekeceğim de şimdi çekemiyorum.
Buyur.
Niye? 100 tane dizi var.
Anladım.
Bütün oyuncular dizilerde. Bütün set ekipleri, ışıkçılar, sesçiler, herkes dizilerde olduğu için Türkiye'de kışın film çekilemiyor abi.
Ha.
Bu gerçeğin hakikaten doğru bu. Doğru. Komik bir şey değil abi. Doğru. Ancak Ağustos'un sıcağında film çekebilirsin Türkiye'de. Bir de onu eğer o kış filmi ise kış yalanı, yalancıktan karlar marlar yağdıracaksın falan filan. Biraz böyle şey yaptım abi, bir kara mizah film. Az önce söylediğim gibi biraz ölüm ölüm mevzularla hani bu korku şey ama kara mizah yani adını da söyleyeyim hatta Ahiret Hava Yolları.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha. Böyle bir şey ama hakikaten şey matrak dört kollu da olabilir.
Dört kolluya bindir hoppa. Dört kollu da olabilir değil mi?
Dört kollu da olabilir. Şimdi orada da şey öyle bir şey var.
Hayret hava yolları. O da keyifliymiş ya.
Dört kollu.
Orada neyi oynayacaksın abi? Pilotu mu yoksa şey uçan kendisini mi?
Ölüyü.
Anladım. Oho.
<laughs>
Bak büyük oyunculuk diye ona derim ya.
Abi hadi, hadi bakalım yap bunu demiş adam ya.
Sıkıysa yap hakikaten doğru diyorsun ya.
O hikayeyi biliyorsun değil mi?
Yok bilmiyorum, anlatsana.
Adam demiş ki ben şöyle yaparım, ben böyle yaparım, dünyayı yani bir şey işte neyse çok önemli birisi. Karşısında da böyle gariban bir adam var. Şunu yaparım, bunu yaparım, bilmem ne işte uçağı indiririm bilmem, şu ülkeyi yok ederim, öte bilmem ne falan filan. Adam durmuş karşısındaki. Peki demiş bunu yapabilir misin demiş. Neyi demiş? Eşhedü en la ilahe illallah tak gitmiş baba. <laughs> Anladın mı abi? Hadi bunu yapabilir misin?
<laughs> Doğru diyorsun. Hakikaten yani yapam. Neyse.
Ha işte, neyse yani bir şey falan.
<laughs> Allah gecinden versin. <laughs> Böyle de bir durum var.